Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün salma kafesimize üretimhaneye çok yaşlı bir tane erkek kuş geldi. Onu atacağız. Üst salmamızda komple dişi diyebilirim. 4 tane falan erkeğim var arkadaşlar. Alt salma komple dişi ama güzel görüntü alabilme açısından erkeği üst salmaya atmayı düşünüyorum. Erkeğimizi de göstereceğim. Kendisi 13 yaşında arkadaşlar. Benim lise arkadaşımın kuşu. Zeki diye bir arkadaşım var. Liseden beri arkadaşız zaten. Genelde beraber takılıyoruz arkadaşlar. Evde baktığı evcil bir kuş bu. Konuşuyordu hatta bildiğim kadarıyla. 13 yaşında kafes düzenine büyük ihtimalle rahatsız olanlar illa ki olmuştur. Yanlış arkadaşlar. Böyle bir kafes düzeni yanlış. Sizin de böyleyse değiştirmenizi tavsiye ederim. Bu yemliği dışarıya alın. Zaten şu kadar bir alanı bu yemlik kısıtlıyor. Hayvanın hareket alanı daralıyor. Bu çeşit tünekleri kullanmanızı çok fazla tavsiye etmem. Çünkü hayvanların dışkıları tüneklere yapışıyor ve oradan hastalık kapma ihtimalleri artıyor arkadaşlar. Siz bildiğiniz normal düz tahta tünek kullanmanız lazım. Bizim şu kafeslerde kullandığımız gibi. Yani bu çeşit hani plastik tünekler güzel gözüküyor olabilir. Bunun normal ağaç modelleri de var. Kafesiniz büyükse eğer, hani şunun gibi bir kafesiniz varsa bu modellerden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hani problem olmaz. Ama küçük kafesiniz varsa hayvanın hareket alanını daha da geniş tutmanız açısından dizaynını ona göre ayarlamanız lazım ki hayvan daha kaliteli bir hayat sürsün. Bu düzen yanlış. Böyle bir kafes düzeniniz varsa bundan vazgeçin. Videodan hemen sonra ben bunu kafes düzenine değiştireceğim arkadaşlar. Kendisi bizim hemen karşı caddemizde kalıyor arkadaşlar bu kuşun. Bazen balkondan görebiliyorduk biz de ama artık üretimhaneye geldi. Tabii ki geri gidecek. Sadece bakalım ne tepki verecek. Hani Zeki de merak etti. Artık videodan izler Zeki de. Bugün ona bakacağız arkadaşlar. Yaklaşık ne zamandır diyeyim. Bir 7-8 yıldır falan biz işte lise sondayken oluyor arkadaşlar. 7-8 yıl kadar önce bir dişi gördü. Ondan sonra dişi görmedi benim bildiğim kadarıyla artık. Oradan sonra üniversiteye falan gittim ben. Ondan sonra da gördüğünü düşünmüyorum. Genelde tek de evde. Şimdi sizlerle beraber bunu atıp deneyeceğiz. 13 yaşındaki bir hayvan nasıl tepki gösteriyor? Salmadaki kuşlara veya herhangi bir kuş gördüğü zaman. Kendisi şu anda stres oldu bakın. Nereden anladım? Hemen söyleyeyim. Yakından sizlere de göstereceğim. Kanat uçlarına bakın arkadaşlar, titriyor. Stres durumunda kanat uçlarında titreme olur. Vücut sıvı dengesi bozulduğu zaman titreme olur. Soğuk algınlığı olduğu zaman bu kadar titretmez. Daha farklı şekilde titretme yapıyor ama gene de oluyor arkadaşlar. Ondan da gene bilginiz olsun. Ben şimdi çok da fazla uzatmak istemiyorum. Maşallah diyeyim. Ayakları yaşlı kuşların morarıyor bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bununki bildiğiniz toprak rengi olmuş. Tutunduğu tünekle aynı renkte. Bu da farklı bir bilgi. Onu da söyleyeyim. Hani kuş yaşlandıkça ayağının rengi koyulaşıyor arkadaşlar. Siyah dönük bir renk oluyor. Bu da bayağı bir büyük kuş. Benden kaçacağım mı bilmiyorum da. Gel bakayım bak. Kaçmaya hiç yeri yok arkadaşlar. Gördünüz mü? Gel bakayım. İsmi Can'dı bu arada. Gel oğlum. Evet. Aşırı stres oldu. Çok fazla stres oldu. Çok da hayvanı rahatsız etmek istemiyorum. Yukarıya çıksın tekrardan.
Yukarıda yakalayayım. Aşağıda çünkü beni bayağı bir uğraştırır. Tünek çok sarmal yapıda, hayvana yetişemem arkadaşlar. Böyle yukarıya kaldıracağım. Vallahi yakaladım ve bombayı salma kafese atıyorum arkadaşlar. Vallahi gitti. Direkt tele yapıştı. Bunun gençliğini ben biliyorum bu arada. Size abartı gelmesin. Şundan falan büyüktü. Erkekti bu. Hatta ben ta evde bakarken buna eş tutturmaya falan çalışmıştım arkadaşlar. Hatta biz de yumurtlatmaya çalışmıştık ama Zekigil tekrardan geri istediler. Kıyamadılar ayrı kalmaya. Dayanamadılar daha doğrusu ve tekrardan geri gönderdim. Bakın hala kanatlarını titretiyor. Heyecan durumu olabilir. Panik durumu olabilir. Korku durumu olabilir. Bu sebeplerden dolayı şu an stres yaşıyor olabilir ki gayet normal ama yanına bir iki kuş gittiği zaman stresini atacaktır arkadaşlar. Onun da hoşuna gidecektir. Çünkü salma kafes kuşların sosyalleştiği ve enerjilerini attığı bir ortam arkadaşlar ve kuşlar gayet mutlu oluyorlar bu ortamda. Bunu aşağı indirmem <laughs> lazım. Bu da inatla aşağı inmemeyi reddediyor. Ama yapacak başka bir şeyimiz yok. İn bakayım aşağıda millet bir görsün seni hadi. Kur yapmasını beklemiyorum aslında ama sadece hani 13 yaşında bir hayvan arkadaşlar. Bunların neredeyse 12 yaş falan büyük yani şu anda bunlardan. Nasıl bir tepki verecek? Ne olacak, ne edecek onu görmek istiyorum. Lan ne oldu? Bir yemin üstüne düştü. Yemleri de bitmiş bu arada. Kanatları açtı, terledi. Tabii yaşlı arkadaşlar gayet normal. Terleme işi biraz daha erken oluyor yaş ilerlediği zaman. Şu an üretimhanedeki en yaşlı kuş bu. Ama videodan hemen sonra bu gidecek, onu söyleyeyim. Sadece bugün bir iki saat kadar bizimle vakit geçirecek. Hayvanlarla biraz daha sosyalleşsin. Keyfi yerine gelsin. Umarım bu ortama alışıp da eve gittiği zaman küsmez evdeki bireylere. Çünkü öyle bir durumun da yaşanma ihtimali var. Dediğim gibi umarım böyle sıkıntılar yaşamazlar ama salma ortamı dediğim gibi hayvanların en mutlu olduğu ortamdır arkadaşlar. Birbirlerine kur yaparlar, birbirleriyle ilgilenirler, birbirlerinin ihtiyaçlarını giderirler. Ne gibi? Birbirlerini kaşırlar arkadaşlar, birbirlerini beslerler. Dediğim gibi kurlaşma olayları falan olur. Bunlar da gayet normal durumlar. Yanındaki mesela bizim erkek yavrumuz, kendisi 4 aylık civarı. Çok güzel bir erkek oldu. Yanındaki yeni attığımız erkeğe büyük ihtimalle kur yapacak. Çok büyük kuştu. Ben gene aynı şekilde gelmesini umut ediyordum. Hani göreceğim diye düşünüyorum daha doğrusu, umut etmek de değil. Ama ciddi manada hayvan ufalmış arkadaşlar. Yani Rabbim daha da fazla uzun ömür versin de 13 yaşında gayet sağlıklı. Sağlıklı olduğunu şuradan da sizlere ben teyit edebilirim. Bakın hayvan tüye girmiş arkadaşlar. Kafasındaki yeni patlayan tüyleri umarım görebiliyorsunuzdur sizler de. Gayet net gözüküyor şu anda bende.
Sağlıklı kuş tüye girer arkadaşlar. Ama hasta olan kuş veya rahatsızlığı olan kuş tüye giremez. Bu da demek oluyor ki hayvan sağlıklı, tüye girebiliyor, herhangi bir problemi yok. Buradan hayvanın dediğim gibi sağlıklı olduğunu net bir şekilde bizler anlayabiliyoruz. Sizler de artık anlayabilirsiniz. Ama tüye girdikten sonra hasta olma durumu var mı? Tabii ki var. O daha da sıkıntılı bir süreç. Tüy zamanı hasta olduğu zaman kuşların atlatacağı derece hastalık seviyesi 1 dereceyken 2 derece, yani 2 katı kadar artıyor arkadaşlar. Sıkıntılı geçiyor. Tüy zamanı dediğim gibi bayağı bir sorun yaşatıyor. Yavrumuzun gözleri daha şimdiden gözükmemeye başlamış. Bunu da sahiplendiriyoruz arkadaşlar. İsteyenlere gönderim sağlayabiliriz. Kafasını gözünü görüyorsunuz. Daha da büyüyecek bu arada. Kendisi 4 aylık, 8 aylık, 9 aylık olana kadar, hatta 10 aylık olana kadar bunun büyüme, gelişimi devam edecek arkadaşlar. Böyle kalmaz. Şu an tedirgin oldu. Mavi erkek yanına yaklaştığı için kaçacak bir yere kalmadı. O yüzden sağa sola bakıyor. Hop, yukarıya uçtu. Gösterelim. Yanına yeşil dişi geliyor. Ben hani kur yapar falan diye bekledim arkadaşlar ama hayvan dediğim gibi şoklandı. Çünkü 13 yıldır bir tane dişi var sadece yanında. 6-7 yıl önce de onu kaybetti zaten kendisi. Ondan sonra daha da kuş görmedi. Şu anda büyük ihtimalle kendi soyunu mu sorguluyor, ne yapıyor bilmiyorum. Bayağı bir şaşırdı ki gayet normal. Sağındaki solundaki kuşların ikisi de dişi bu arada. Yeşilli birazcık hareket etti. Şimdi mavi hareket edecek büyük ihtimalle. İkisi de çok kızgın kuşlar. Kolay eş tutan kuşlar ve kolay yavru yumurta alabileceğim dişiler arkadaşlar. İkisinin arasına geldi, bakalım ne yapacaklar. Ben biraz üfleyeyim şuna da. Hayvan yandı. Vallahi bayağı bir üfledim artık yani bir şeyler olması lazım. Belki karakter olarak da kendisi çekinik karakter olabilir. Bizim şu gri erkeğimiz var. O da mesela çekinik karakter bir erkek. Kolay kolay eş tutturamadığım bir erkek arkadaşlar diğer erkeklere göre. Bu da belki öyle olabilir. Hani sonradan açılan erkeklerden de olabilir, bilmiyorum artık. Ama dediğim gibi şu an hareketlerinden gördüğüm kadarıyla hayvan hala stres durumunda. Bu stres durumunda problem yaşanır mı? Şu an yaşanmaz arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş titreye titreye o stresi atacak. Ne zaman sıkıntı yaşanır? Salma kafeste buna saldırırlarsa, altlarını alırlarsa, kovalarlarsa o zamanki stres durumu hayvanda kalıcı bir hasar bırakabilir. Yani çok fazla korktuğu için kalıcı bir hasar bırakabilir ama şu an ara ara titriyor gördüğünüz gibi. Yani demek ki bu stres durumu ortadan yavaş yavaş kalkıyor. Ortama alışıyor anlamında. Ki bunun da ortama alışması birazcık uzun sürebilir. Çünkü yaş bayağı büyük arkadaşlar. Muhabbet kuşlarında 13 yaş ciddi manada çok çok fazla. Şimdi bunu merak edenler de vardır. Hani bu yaştaki kuşlardan yavru yumurta alınır mı?
Çiftleşir. Yani maksimum arkadaşlar, örnek veriyorum 6 yumurta mı yaptılar? 2 tanesi falan doldurur, onlar da çıkmadan ölür. Çünkü çok çok yaşlı. Çünkü verim bayağı bir düşük. Hatta çiftleşirken atak geçirip ölme ihtimali de çok yüksek bir kuş arkadaşlar. Hani eş olmaması kuşun sağlığı açısından daha sağlıklı. Hani ömrünü uzatır arkadaşlar. Hani atıyorum 2-3 yıl daha fazla etkiler yani. Bakayım bunun, hani şu anda benim gördüğüm kadarıyla çevremde tabii ki, belki sizin yakınlarınızda veya çevrenizde görmüşlüğünüz vardır. Çevremde gördüğüm şu ana kadar en büyük kuş bu. 13 yaşında bir muhabbet kuşu arkadaşlar, ciddi manada şaşılası bir durum. Ben evde bakarken 9 yaşında falan vardı. Bu işe başlamadan önce ta çocukluğumda falan almıştım. Kedi geldikten sonra öldü. Büyük ihtimalle o da o zaman stresten ölmüştür diye düşünüyorum, kediden dolayı. O da 9 yaşında ölmüştü mesela. O da çok büyüktü ama bu ayrı bir dava yani arkadaşlar. 13 yaş az buz değil. Tekrardan yakından göstereyim. Ayaklarını kıyaslayalım arkadaşlar sizlerle. Bakın bir şunların ayaklarına bakın. Görüyor musunuz? Yandaki dişinin ayaklarına bakın. Umarım net gözüküyordur. Bir de erkeğin ayaklarına bakın. İkisini de aynı kareye aldım. Ya bununki mosmor arkadaşlar. Kangren gibi duruyor ama tabii ki kangren durumu yok. Herhangi bir rahatsızlığımız yok değil mi kızım? Bu da çok güzel bir dişi ve çok da güzel bir anaç olacak dişi arkadaşlar. Bakalım bundan da umarım yeni sezonda güzel güzel yavrular alırız kendisi gibi. Çok da karakterli bir dişi. Isırması yok. Böyle geveler elinizi ve elinizde oynamayı çok seven bir dişi. Bu erkeğin biraz çekinik. Onun da anlaştığı dişi bu. Onu da artık bununla eş atarız. Problem değil. Gayet güzel anlaşıyorlar. Şu anda atsam bile yavru yumurta verirler. Kanatları hala kalkık. Oğlum biraz arka tarafa kaç bakayım. Ele de alışıksın. Kaçıramıyorum da ben seni. Vallahi çok beklediğim gibi bir hareket olmadı aslında. Olmasını aslında çok düşünmüyordum çünkü dediğim gibi bir afallama olması lazım arkadaşlar. Olmazsa sıkıntı zaten. Hayvan evde tek başına yaşayan bir hayvan. Başka bir kuş yok. Buraya geldi, her yeri kuş. Üretimhanemizde çok fazla kuş var. Özellikle de Berkan abinin kuşları getirdikten sonra bu sayı neredeyse 1,5 katı kadar arttı arkadaşlar. Kafeslerimiz zaten dolu. Bu da geldi. Salmalarımız zaten dolu. Bayağı bir doluyuz yani şu anda. Gel elime gel de. Seni bir yere götüreceğim, gel. Seni özel bir yere götüreceğim vallahi gel. Şunun yanına bir çık. Oğlum şu arkaya kaçma. Sen gel elime. Sen gel, seni götüreyim. Heh. Artık birileriyle bir haşır neşir ol, bir şeyler yap. Bu da bizim Kral diye isim taktığımız bir yavrumuz. Çok güzel bir erkektir arkadaşlar bu da. Daha ilk tüyüne dahi giremedi. Normalde girmesi lazım. Niye giremedi ben de anlamadım. Gelişiminde de bir yavaşlık yok. Hallerinde, hareketlerinde bir yavaşlık yok. Gayet güzel, yapılı, cüsseli bir erkek. Ama maalesef henüz tüye girmedi. Yavaş yavaş giriyor sanki, aynen. Kafada gördüm şimdi, tamam.
Evet, 13 yaşında bir muhabbet kuşu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çevresine bu şekilde tepki gösteriyor. Sizlerle beraber ben de görmüş oldum. Ama bir yarım saat sonra tabii ki şu anki yaptığı hareketlerden daha da farklı olacaktır. Onu da olmazsa kısa bir video çekip ya YouTube Shorts'a atarım ya da Instagram'ımıza paylaşırız. Takip eden arkadaşlarımız oradan da görebilir. Videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.